Arkadaşlar selamlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Dostlarım şimdi video kayıtlarıma baktım. Klasör klasör ayıkladım videoları. Ee, ama bu bölüm çok kısa olmuş. Ee, iki sebebi var. Sürekli oyundan düşüyordum. Evde değildim ve Twitch yayınlarımın olması. Biliyorsunuz Twitch'te her gün ortalama beş ile dokuz saat arası aralıksız yayın yapıyoruz. Ee, eğer hala Twitch'e takip etmediyseniz şu an ekranda gördüğünüz logodan hemen takip edebilirsiniz. Sebebi tamamıyla bu. Ee, beni bu videoluk mazur görün arkadaşlar. Çok kısa oldu. Ama elimden e, bir şey gelmiyor maalesef. Hani Twitch aksatmak da istemiyorum. Sizi de aksatmak istemiyorum. Elimden geldiğince iki tarafını da hoş etmeye çalışıyorum. E, bu videoluk dediğim gibi benim mazur görün. Şimdi ben size videoyla baş başa bırakayım arkadaşlar. İyi seyirler dilerim. Arkadaşlar selamlar. Yeni bölümümüze hoş geldiniz. Şimdi çok istediğiniz o slotu, şimdi o slota gideceğiz. Ne düşeceği hakkında dediğim gibi fikrim yok. Umarım çok fazla sataşan da olmaz. Ee, vadide, vadi diyorum özür dilerim. Tapınakta toplamda benden üç tane slot istemişsiniz. Ee, ne düşeceği hakkında dediğim gibi bir bilgim yok. Ama deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Üstümü boşalttım. Boşaltabildiğim kadar. Şöyle üstümü boşalttım. Okey setimiz kaç tane birikmiş? Onları bir ara oynayacağım. yetmiş dört tane birikmiş henüz. iki gündür. iki gün mü? iki buçuk gün mü ne? iki gün iki gün. Oynayacağız bir ara onları. Ama bu nazar tılsımını ikide indirmişim. Çok seri kesiyor. Çok güzel kesiyor. Şimdi bir slotumuza gidelim arkadaşlar. Tekrardan kayda gireceğim şimdi. Evet arkadaşlar, istediğiniz ilk slot e, tapınaktaki e, üçüncü oda demişsiniz. Üçüncü odaya geldik şimdi. Şöyle hemen ıvır zıvırlarımızı çağıralım. Mistikli şeyimiz de takılı zaten. E, şunu kapatabiliriz. E, şunu koyalım buraya. Ardından da bunu koyalım. Bir de şunu koyalım en sona. Şöyle. Bir başlasın. Dediğim gibi tek atacağız zaten muhtemelen. O tek atmadı. Bir dakika. Eldiveni takalım. Tamam. Tek atıyor arkadaşlar. Buradan ne düşeceğini bilmiyorum dediğim gibi. Ama herhalde bir şeyler düşer. Ee, her şeyi açtım. otuz level ve üzeri her şeyi toplayacak. Ee, kaskları toplayacak vesaire vesaire. Takılsın bakalım burada arkadaşlar. Ben yayına devam edeyim. Arkadaşlar selamlar. Şimdi uyandım. Ee, çayın üstüne biraz takviye yaptım. Bilgisayara biraz tattım. Kendine gelsin dedim. Ee, vallahi dostlar siz bu slotu <laughs> benden niye istediniz? İnanın bilmiyorum. Ee, hiçbir şey atmıyor. Yani artılı bilinmeyen tılsım dışında gerçekten hiçbir şey atmıyor. Tam anlamıyla yani bir şey atmıyor. Ee, şöyle başlatayım tekrar. Hani bol bol level kasmış. Başka hiçbir alt yememiş. İki tane de kibirli kanı, e, karanlık fanatik küresi atmış. Bunlar da ne diyor bilmiyorum. Takip ettiğim şeyler değil. Şöyle şunları da pete yedireyim. Biraz pot mod aldım. Çünkü bundan sonraki slotlar artık zorlaşacak. Bir de zırhımı değiştirdim. Hani o bir levellik zırh olmuyordu artık. Defansı çok az kalıyordu. O yüzden böyle bir aksiyon izledik. Ee, Deniz kız sandığı beş tane olmuş. Yani kaç gündür üstüne birikiyor. Yani durum vaziyet bu şekilde arkadaşlar şu an. Ee, yani vallahi bu slotu ne istediniz bilmiyorum ama devam etsin bakalım.
Arkadaşlar selamlar. Şimdi girdim oyuna e, ve son kayıttan, daha doğrusu saat on altıda oyun bakıma girdi. E, ben de biraz uyuyakalmışım. Üstüme, üstüne elektrik yoktu. Aslında bir ara uyandım, elektrik yoktu. Geri yattım. Yani dört saat so- bir boşluğumuz var burada. üç saat sonra e, bu serimiz de bitecek. Zaten bitsin. Hani bu slotu gerçekten izleyiciler niye istedi inanın bilmiyorum. Hiçbir alta yaramıyor bu slot. E, bir devam etsin bakalım. Yani gerçekten merak ettim. O ankete katılanlar, e, burayı da çek abi diyenler ne istedi inan bilmiyorum. Hani buradan bir şey de düşmüyor. Baksana iki üç tane küre düşmüş. Bol bol bilinmeyen tılsım düşüyor. Başka bir halt düştüğü yok burada. Ha bir de bu düşüyor yani. Yani bir dursun bakalım, üç saat daha takılsın. Bu arada kutsama sayımız on oldu arkadaşlar. elli level itibariyle kutsama düşmeye başladı çünkü. on tane kutsama kasmış. Başka hiçbir şey kasmıyor. Tamam, slota tek atıyor. Tamam, güzel. E, tek atıyor görüyorsunuz. Ama hiçbir şey atmıyor. Neyse takılsın bakalım burada. Arkadaşlar selamlar. Şimdi Wayne serimiz çoktan bitti. Ee, ben dışarıda olduğum için kayda giremedim veya bitiremedim. Şöyle üstünden bir saat on dakika geçti arkadaşlar. Ee, ne düşürdük derseniz yani üç, dört, beş, altı, yedi tane küre düşürmüşüz. Onun dışında başka hiçbir şey yok. Hani artı basmalar var. Şöyle iki yüzlenmiş, e, altı yüz, sekiz yüz, sekiz yüz tane artı basma kasmışız. O da yaklaşık bir won ediyor. Küreler ne ettiğini bilmiyorum. Hani burayı istediniz diye çektim. Yani bu slot bu şekildeydi. Ee, evet, istediğiniz çektim yani, yapacak bir şey yok. Şimdi gideyim üstümü boşaltayım arkadaşlar. Yeni slota geçeyim. Umarım beğenmişsinizdir. Ne diyeyim, Allah elimden geldiğince çekmeye çalıştım size arkadaşlar. Ee, yarın bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.